Değerli anne adayları merhaba. Son günlerde sıkla söz ettiğimiz bir konudan bahsedeceğiz bugün. Gebelikte ve emziren annelerde Covid aşısı yapılmalı mı? Gebelik Covid-19 enfeksiyonu için bir takım risk faktörlerini kendi içinde barındırıyor. Çünkü gebeliğin normal fizyolojisinde akciğer kapasitesinde bir miktar azalma olmakta. Bunun dışında oksijen tüketimimiz artmakta ve beraberinde de bağışıklık sistemi baskılandığı için benzer yaşıtlarına göre Covid geçiren kadınlarda biraz daha gebelikte ağır seyretme riski yüksek olarak biliniyor. Ve yapılan çalışmalar göstermiş ki benzer yaş grubuna göre gebelerde Covid-19 enfeksiyonu %70 daha ölümcül olarak seyrediyor. Öyleyse bizim için en önemli kurtarıcımız aşımız. Özellikle 35 yaş üzerindeki gebeliklerde, vücut kitle indeksi 30'un üzerindeki aşırı kilolu kadınlarda ya da kronik hipertansiyon, gestasyonel diyabet, gebelik öncesi şeker gibi sağlık problemleri olan kişilerde Covid enfeksiyonun daha riskli seyrettiğini biliyoruz. Aktif aşı olan Sinovac aşısı ve mRNA aşısı olan BioNTech aşısı şu an Türkiye'de kullanım görmektedir. Geldiğimiz noktada artık aşı kullanmaya başladık ve toplumumuzun büyük bir kısmı hızla aşılanmaya devam ediyor. Ve artık gebelere de, emziren annelere de aşı hakkı söz konusu olmaya başladı. Peki bu aşıyı yaptırmalı mıyız? Covid enfeksiyonu gebelik sürecinde ağır seyretme riski olan ve ölümle sonuçlanabilen bir enfeksiyon. Aşı bizim için en önemli silahlardan biri ama aşıyı yüksek risk grubuna sahip, hastalığı ağır geçirme potansiyeli olan ve kendi isteğiyle aşı yaptırmak isteyen gebelere uygulanması şu an için tüm dünyada ve Türkiye'de önerilen aşı uygulaması şeklindedir. Hepinize Covid'den uzak, sağlıklı, mutluluk dolu günler diliyorum. İyi günler.